ALTINÖZÜ'NDE yüz kilo altı yüz bin adet Captagon yakalandı. Hatay'ın Altınözü ilçesine bağlı Kıyıgören mevkiinde gerçekleştirilen operasyonda büyük çapta bir uyuşturucu sevkiyatı engellendi. Yapılan çalışmalar sonucunda yüz kilo ve altı yüz bin adet Captagon hap ele geçirildi. Hatay Valiliğinden yapılan açıklamaya göre Hatay Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler uyuşturucu imal ve ticareti suçlarına karşı yürütülen titizlikle sürdürülen çalışmalar kapsamında üç Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde Altınözü ilçesinin Kıyıgören mevkiinde geniş kapsamlı bir operasyon gerçekleştirdi. Operasyon sonucunda yaklaşık yüz kilogram ağırlığında ve toplamda altı yüz bin adet Captagon hap bulunan bir miktar uyuşturucu ele geçirildi. Olayla ilgili detaylı adli tahkikat başlatılırken güvenlik güçlerinin uyuşturucu ile mücadele çalışmaları titizlikle devam ediyor. Valilik açıklamasında konuya ilişkin olarak artık çok daha aktif ve etkin mücadelelerin sürdürüldüğü ve suç unsurlarına fırsat verilmediği vurgulandı. Bu büyük operasyon uyuşturucu ticaretinin önüne geçmek ve toplum sağlığını korumak adına atılmış önemli bir adım olarak dikkat çekti.